Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın 7. sınıf Kazanım Kavrama Testi 13 eşitlik ve denklemler konusunu ele alacağız. Aşağıdaki eşitliklerden hangisinde üçgen yerine yazılacak sayı diğerlerinden farklıdır? Öncelikle yapacağımız işlemlere bakalım. Biz buradaki artı 10'dan kurtulmamız lazım. O zaman eşitliğin her iki tarafına da eksi 10 ekliyorum. Eksi 10 buraya, eksi 10 buraya. O zaman burada eksi 10 ile artı 10 birbirini götürür. 14'ten 10'u çıkarırsak üçgenimiz ne olmuş olur bu şekilde işlem yaptığımız zaman? 4 olmuş olur. Burada eksi 4'ten nasıl kurtuluruz? Artı 4 ekleyerek, her iki tarafa da artı 4 ekleyerek. O zaman eksi 4 ile artı 4 birbirini götürmüş olur. 8 ile 4'ü toplarsam da ne yapar? Üçgenimiz 12 olmuş olur. 5'ten nasıl kurtulacağım? Çarpma işlemiyle bağlı olduğu için bölü 5 olarak her iki tarafı 5'e böleceğim. O zaman ne yapıyorum? 5'ler gitti. 1 kaldı. 1 ile üçgeni çarparsam üçgen yapar. 20'yi 5'e bölersem 4 yapar. Bölü 2 diyor. O zaman ne yapmam lazım? Benim burayı 2 ile çarpmam lazım. Çarpı 2. Buraya da çarpı 2 diyorum. Bu ikiler birbirini götürür. 2 kere 2 de 4 yapar. Yani burası da ne olur? 4 olur. Hangisi de farklıdır diyor. B seçeneğinde 12 bulmuştuk. Diğer şıklarda 14, 4 bulduğumuz için B şıkkı doğru cevaptır. Aşağıdakilerin hangisi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir? Bir bilinmeyenli dediği için iki bilinmeyenli olanları öncelikle silmemiz lazım. Burada iki tane bilinmeyen var. Burada da yine iki tane bilinmeyen var. A gitti, B gitti. Buraya baktığımız zaman buralarda birer tane bilinmeyen var. Şimdi daha ayrıntılı incelememiz lazım. Burada yine iki tane bilinmeyen var. Burada A, burada B. İki bilinmeyen olduğu için burası da gitti. O zaman ne kaldı? Geriye C şıkkı kaldı. Bakın buradaki A, buradaki de A olduğu için. İkisi de aynı bilinmeyen. İkisi de A olduğu için nedir? Doğru cevabımız C'dir. 5x artı 7 eşittir 9 olduğuna göre x kaçtır? Burada işlemleri yapmaya başlayalım. Öncelikle buraya yazalım. Uzun uzun anlata anlata ilerleyelim konuyu. Artı 7'den kurtulmamız lazım. O zaman her iki tarafa da eksi 7 eklememiz lazım. Eksi 7 ile artı 7 birbirini götürür. Burada 5x kalır. Burada da 9'da 7'yi çıkarırsak 2 kalır. 5'ten nasıl kurtulacağım? Her iki tarafı 5'e bölerek 5'ten kurtulabilirim. Bu 5'ler birbirini götürür. X kaldı. 2 bölü 5'tir x'te. 2'yi 5'e bölemeyeceğimiz için. Şıklarda da ne var? Zaten 2 bölü 5 var. O yüzden C şıkkını bulmuş oluyoruz. Bu konuda daha pratik işlemler vardır. Karşıya atma metodu dediğimiz bir metot yine aynı bundan türemiştir o konuda.
Ancak şunu söyleyeyim. Mantığını anlamak için önce bu kısmı iyice çözmemiz lazım. Sonrasında zaten pratik yollarla işlemler yapacaksınız. Acele etmeyin. Önümüzdeki sene yine bu konuyu daha ayrıntılı olarak göreceksiniz. Daha detaylı olarak göreceksiniz 8. sınıfta. O yüzden şu an 7. sınıfta bu şekilde uygulamayı öğrenin. Sizin için daha faydalı. Burada 2 var. Bölü 2 var. Bölü 2'den önce kurtulalım. O zaman ne yapıyorum? Ben burayı 2'ye bölüyorum. Burayı da 2'ye bölüyorum. 2'ler gitti mi? Gitti. O zaman x artı 3 kaldı. Eşittir. 10'u 2'ye bölersek 5 kalır. Artı 3'ten kurtulmam lazım. O zaman her iki tarafa da eksi 3 ekliyorum. O zaman x ne kaldı burada? 3'ler birbirini götürdü. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. O zaman x'imiz neymiş? 2'ymiş. Burada bu şekilde bölmek yerine şu şekilde de başlayabilirdik. İçeri dağıtıp 2x artı 6. Ondan sonra artı 6'dan kurtulmak için eksi 6. Sonra tekrardan 2'den kurtulmak için 2'ye bölerek de işlem yapabilirdiniz. Burada tercihe kalmış oluyor olay. Ben de burada bu yolu tercih ettim. Çünkü x direkt yalnız başına tek işlemde kalabiliyor sonrasında. O yüzden bunu tercih ettim. Burada her iki tarafta da x var. O zaman yapmamız gereken şey negatif sayıyla uğraşmamak için x'in yanındaki sayılara bakıp küçük olanı silmemiz lazım. Burada hangisi küçük? 2x küçük. O zaman ben bu 2x'i silmek için buraya ne yazıyorum? Eksi 2x. Şimdi burada x'lerden kurtulduysam, bu tarafta x'lerden kurtuldum. Buraya da eksi 2x yazalım. O zaman bu tarafta da sayıdan kurtulmamız lazım. Yani 10'dan kurtulacağım. O zaman eksi 10 diyorum. O zaman buraya da eksi 10 diyorum. 4x'ten 2x çıkarsa 2x, eksi 10 ile artı 10 birbirini götürdü. 2x ile eksi 2x birbirini götürdü. 36'dan 10 çıkarsa ne olur? 26 kalır. 2'den nasıl kurtuluyorum? Her iki tarafı 2'ye bölerek kurtuluyorum. O zaman x ne oluyor? 13 oluyor. X'imizi 13 bulduk. Yani D seçeneğine doğru cevap verilmiş. Burada da benzer terimlerimiz var. Bu benzer terimleri kendi arasında toplayalım. 4x ile 5x'i toplarsak ne yapar? 9x yapar. 12'den 3 çıkarırsam ne yapar? Artı 9 yapar. 27'ye eşitmiş. Ya artı 9'dan kurtulmam lazım. Eksi 9 diyorum. Eksi 9 diyorum. Eksi 9'da artı 9 gitti. 9x eşittir. 27'den 9 çıkarsa 18 olur. 9'dan kurtulmak için bölü 9 diyorum. Buraya da bölü 9 demem lazım. Bu 9'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Burada ne kaldı? X kaldı. 18 9'a bölersek 2 kalır. Yani B seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Yukarıdaki terazi dengede olduğuna göre X'in kütlesi kaç gramdır? Biz bu zaten terazi mantığını şu şekilde değerlendiriyoruz. Teraziler bizim eşitlik gibidir.
Eşitlik konusunu anlatırken de bunun üzerinden anlatıyoruz. Yani burada bir eşittir vardır. Buradakiler nedir? 3 tane x. Buradakiler nedir? Bir tane x var. Burada da 3 tane 10 gram var. Bakın 1, 2, 3 normalde böyle bir şekil. 3 tane de 10 var. Artı o zaman ne diyeceğiz? 3 tane 10'a 30 diyeceğiz. Burada küçük olandan kurtulacağım. Yani eksi x diyorum bu tarafa. Bu tarafa eksi x diyorsam buraya da eksi x diyorum. Yani aslında ne yaptım? Bakın bir tane top buradan aldım. Bir tane top buradan aldım. Az önce bahsettiğimiz gibi olay bu. Burada ne kaldı o zaman? 2x kaldı. Evet, bu tarafta x'ten x gitti. Ne kaldı? 30 kaldı. 2 tane x 30 sa buradan ben 2'ye böleceğim. Burayı da 2'ye böleceğim. Bu 2'ler gider. Burada x kalır. 30'u 2'ye bölersem burada da 15 kalır. X'in kütlesi kaç gramdır? Yani 15 gram olduğunda bu şekilde söylemiş oluyoruz. Bir şişe meyve suyunun fiyatı 2 liradır. Bir koli meyve suyunun fiyatı 24 lira olduğuna göre kolide kaç tane şişe meyve suyu bulunduğu aşağıdaki denklemlerden hangisiyle hesaplanabilir? O zaman ne yapacağız? Şimdi biz bilmediğimiz şeyi ne söyleyeceğiz? Kolide kaç tane meyve suyu olduğunu bilmiyoruz. Ancak meyve suyunun fiyatını 2 lira olarak biliyoruz. Kaç tane olduğunu bilmediğimiz için x diyorum. 2 ile x'i çarparsam ne oluyor? 24'e eşit olur. Şıklara baktığımız zaman şıklarda da B şıkkında bunun cevabını görmüş oluyorum. Olduğuna göre x kaçtır? 3'ü içeri dağıtmamız lazım. 3x artı 4 kere 3 12 eksi 2'yi içeri dağıtıyorum. 2x. Eksi 2'yi içeri dağıttığım zaman eksi 10. Eksi 2'yi 5 ile çarpacağım. 2 değil. Onu karıştırmayın. 12. 3x'ten 2x çıkarsa x. 12'den 10 çıkarsa 2. X artı 2 eşittir 12. Artı 2'den nasıl kurtulacağım? Eksi 2 diyerek. Buraya da eksi 2 diyerek. O zaman x eşittir. Artı 2 ile eksi 2 birbirini götürürse 12'den 2 çıkarsa 10 olur. O zaman x'imiz kaçmış? 10'muş. A şıkkında doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Yukarıdaki masa üzerinde bulunan 4 eş kalemden birinin uzunluğu aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanabilir? Burada kalemlerin boyunu bilmiyorum. X diyorum. X, X, X. Kaç X yaptı? 4x yaptı. 4x eşittir. Artı 8. Bakın 4x artı 8. Buranın tamamı kaç metreymiş? 1 metre. Ama bize 8 santimetre cinsinden verdiği için 1 metreyi de santimetre cinsinden yazacağım. O da nedir? 100 santimetre yapar. Şıklara baktığımız zaman bunun cevabı D şıkkında verilmiş. 3x artı 13 7 olduğuna göre x kaçtır? 13'ten kurtulmamız lazım. Eksi 13 diyorum. O zaman buraya da eksi 13 diyorum.
O zaman ne oldu burası? 13'ler gitti. 3x eşittir. 7 ile eksi 13'ü toplarsam ne olur? 6 olur. Ama eksi 6 büyüğün işaretini alır. 3'e böleceğim her iki tarafı. X eşittir. Eksi 6'yı 3'e bölersem eksi 2 olur. Yani D seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Olduğuna göre x kaçtır? Burada 3'ü içeri dağıtmamız lazım. 3x eksi 9 eşittir. 2'yi içeri dağıtmamız lazım. 18 16, 8 ile 2'yi çarparsam 16, 2 ile x'i çarparsam eksi 2x yapar. Biz burada küçük olandan kurtulmamız lazım. O zaman buraya artı 2x diyorum. Buraya da artı 2x diyorum. Sonra ben burada neyden kurtulmam lazım? Eksi 9'dan kurtulmam lazım. Çünkü karşı tarafta x'lerden kurtulduysak burada da eksi 9'dan kurtulalım. Eksi 9'da artı 9 birbirini götürdü. Eksi 2x artı 2x birbirini götürdü. 5x eşittir. Ne geldi? 16 geldi. X'imiz ne oldu o zaman buradan? Buraya da artı 9 dememiz lazımdı. 16 değil. Buraya artı 9 demeyi unutmuşuz. 16 ile 9 toplarsak 25 oldu. Bu her iki tarafı da 5'e böldüğümüzde x'imiz de buradan 5 cevabını bulmuş oluyoruz. Yani B seçeneğine doğru cevap verilmiştir. Evet, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde 7. sınıfların konularını da artık hazırlamaya başladım. Bunlar üzerinde de konu anlatımları, videoları da ilerleyen süreçlerde gelecek. Ancak şu an için bizim önemli olan bir noktamız var. Takip edilmek, beğenilmek. Bunlar doğrultusunda bizler de ne yapabiliyoruz? Bu verdiğimiz emeklerin karşılığını alabiliyoruz. Sizin için beğenmek ve takip etmek bir ekstra bir durum değil. O yüzden beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 7. sınıfın konularını takibe alın. Bundan sonraki süreçte de düzenli olarak 7. sınıf içerikleri de gelecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.